Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni ve bomba gibi bir videoyla daha sizlerle olacağız. Bugünkü konuğumuz 2024 Nardo Gri TFT ekranlı Forza. İlk aksesuarımızla başlıyoruz arkadaşlar. Basamak korumalarımızı ilk önce montajını yapalım. Ya Allah bismillah. Malzemelere de zarar vermeden şöyle ince maket bıçağı dokunuşlarıyla hemen çıkartalım ürünlerimizi. Derya kuzusu bunlar, derya. Evet şöyle. Ya Allah bismillah. Tık. Birinci basamağımızı aldık. Hemen şurayı da alalım. Çiçek. Haydi bakalım. 1, 2, 3. Üstteki lokmayı da alacağız. Şu yıldızları da alacağız üstten. Evet, söküm işlemlerimiz tamam. Şimdi ilk basamağımızın montajına şöyle başlayalım. İlk etapta düz geliyor. Bunu vidayı sıktıkça böyle bu esneyerek buraya oturuyor. Vidayı sıktıkça oturuyor. Çiçek spek. Sol tarafımız tamam. Ya motora ayrı bir hava katıyor ya. Gerçekten inanılmaz bir hava katıyor. Bir şuraya bakın. Atıyorum. Bir de şu şekle bakın. Arkadaşlar sol tarafımızın basamak montajı bitti. Şimdi hemen sağ tarafa geçiyoruz. ASMR modeli. Tık tık tık. Montaj bittikten sonra motorun karşısına geçtiğin zaman şöyle yapılanları görüp bir de hoşuna gittiği zaman, içine sindiği zaman o görüntü bütün emeğe bence değer. Hadi devam edelim kaldığımız yerden o halde. Ofa bas Ahmet'im, ofa bas Ahmet'im dedikten sonra videoyu kapatman da çok manidar oldu. Düşme Ahmet'im, düşersin diyecektim, hakikaten düştün.
Sana diyorum Ahmet, düşme, dönüşme.
Maşallah işimiz rast gidiyor bugün. Şükürler olsun. Basamaklarımız bitti arkadaşlar. Şimdi sele altı grenajdan ya Allah bismillah deyip girişimizi yapıyoruz. Şu çizgiyi, şu üst çizgiyi takip ediyoruz. Şu Forza yazısının A'sının sonuna geliyor. Zaten kavisten de gördüğünüz gibi. Şu alt tarafında da bir kavisi var. Şurası. Şurayı da şuraya oturtturuyoruz. Şu şekil. Daha öne taşıyabilir miyiz? Taşıyabiliriz ama bence olay zaten şurada olması. En şişik yere doğru. Bence bu şekilde tam da oturuyor. Evet, bu şekilde biz işlemimize başlayabiliriz.
Evet. Ahmet'im. Düşme. Düşme Ahmet'im.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough.
Sol tarafın sele altı grenaj koruması da tamam arkadaşlar. Bantlarımızı çektik. Şimdi üst bacak korumalara geçiyoruz. Arkadaşlar sol tarafın üst bacak koruma montajını yapacağız. Şu şekilde bıraktım. Daha önce takmadım hiç Forza'ya, bilmiyorum ama direkt kendi yerini buluyor zaten. Bakın şurayı şöyle hizalıyoruz. Zaten altta yuva olduğu için şu kavis kısmı, bakın şu şuraya tekabül ediyor. Şöyle koyduğumuz zaman direkt bırakıyorum. Şöyle bakın böyle kendi oturuyor. Popcorn sever misin çocuk adam? Patlatmalı. Tamam, hizaladık. Bas şimdi.
Masraf.
Tamam. Çok da güzel oldu. Çok da iyi güzel oldu bence. Delikanlı gibi. İçine siniyor mu?
Siniyor.
Yani keşke şurası da şöyle olsaydı. Ah şurası da şöyle olsun dediğim bir yer var mı?
Keşke dediğim tek şey bugün keşke hava güzel olsaydı.
O güzel olurdu. Arkadaşlar sol tarafın üst bacak koruma işlemi de tamam, muazzam bir şekilde cuk. Şimdi hemen alt bacak koruma kısmımıza geçiyoruz. Her motoru ilk motormuş gibi yapmak, bu gerçekten önemli bir olay. Ben öyle düşünüyorum. Çok şükür. Sol alt bacak korumamız da bitti. Sağ taraf üst bacak korumamıza geçiyoruz. Hizalamak için bantlarımızı atıyoruz. Ön taraftan buradan. Oturuyor ama yine de işte arkaya Dyson sıktığınız zaman bir de affı olmuyor. Sökme kaydırma durumu olmuyor. Garanti olsun diye böyle bir hizamızı aldık. Şimdi ASMR Show. Tamam, çiçek. Videonun kalınla Dalyan sahilden devam ediyoruz. O gün üst bacak korumamızı yaptık. Alt bacak korumamızı yaptık. Basamaklarımızı şu şekilde montajını yaptık. Sele altı grenaj korumamızın montajını yaptık. Şimdi egzoz koruma demirimizi takacağız.
Ben benimkine takarken o hatayı yaptım. Şunu takmadan taktım. Arkada pay kalmadığı için sonra bunu <laughs> takamadık. 4 lokmayla somunumuzu sökelim. Bismillahirrahmanirrahim. Sıfır motorun diyor, egzozunun diyor, sahibi olalım mı diyor.
Buraya editle müzik gelir. Kafa salladığın yere.
What is love? Baby no hurt. Motoru fazlalıklarından arındırıyoruz. Bu egzoz koruma demiri, koruma demirini korumak için de <laughs> şöyle bir takozumuz var. Koruma demirimizin üzerindeki takozumuzu takıyoruz şu an arkadaşlar. İçerisinden 4 vida, 4 de somunu çıkıyor. Alyan uçlu vida. Tabi dışarıda video çekince böyle dış etkenlere de maruz kalabiliyoruz. Yapacak bir şey yok.
Bakışın çok şey anlattı aslında.
Sadece bakabiliyorum, konuşamıyorum. Şimdi senin derdin ne? Bahsetsene biraz. Somunla konuşan manyak bir ben varımdır herhalde, değil mi?
Sonunda dile geliyormuş. Abi görmüyor musun ekonomik şartları? <laughs> Tutunamıyorum hiçbir şeye.
<laughs> Tutunamadık.
Tek tek sıkarak İsmail.
Bade süzerekten, inci dizerekten, gel canım gel canım.
Sanat güneşi misin?
Hayır.
Paşamızı da çok severdin ama.
Zeki Müren mi?
Tabii.
Severiz. Biraz yerlere bastık ama yapacak bir şey yok. Çünkü bunu böyle bir durmamız, kaldırmamız gerekli. Hop.
Acı istiyor musun çocuk adam?
Acı atıyorum abi. Tık tık yavaş yavaş oturuyor zaten böyle. Civatamızın da böyle etini, suyunu, yağını, tuzunu. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Egzoz koruma demirimiz oldu da bitti maşallah. Şimdi tank petlerimizi uygulayacağız. Şöyle Forza 250 2018-2024 model yan, alt, ayak, pet siyah diyor. Bir de burada depo kısmının orası var. Şöyle üstü açıkmış zaten, maket bıçağına gerek yok. Hemen buradan böyle olmuyor tabii, hemen oradan öyle. Şöyle bir yırtalım önce. Evet. Bir adet hijyenik mendilimiz çıktı içerisinde.
Bunu aslında sıcak hava tabancasıyla da uygulayabiliriz. Daha mukavemeti güzel olur yapışırken ama sıcak hava tabancasının şu an bizim var sıcak hava tabancamız ama elektrik alabileceğimiz bir yer olmadığı için getirmedik onu. Şöyle. Bence ortaladık. Ne diyorsun?
Evet.
Nice. Çiçek. Git artık. Git yani.
Evet.
Benim videolarda genelde şey olayı var. Böyle bir şeyleri düşürme. Civata somun <laughs> düşürüp arama kamera arkasında. Bir şeyler düşmezse işler rast gitmiyor. Abi nasıl oldu?
Çiçek.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şuradan bir çeksene bak, şöyle bir yakın çekim. Girsene şöyle. Forza detayları da güzel yalnız ha. Yan ayak alt pedini takıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle Forza yazımızla başlayalım. Tık. Bunu buradan alıyoruz. Şöyle. Ya. Ya lanet olsun dostum. Bak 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 bak. Çiçek. Bak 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 bak. Nasıl oldu?
Çok güzel duruyor.
Evet arkadaşlar, motorumuzu bitirdik. İmzamızı da atalım. Çiçek. Evet arkadaşlar, Forza 250'mizin aksesuar montajlarının sonuna geldik. Uyguladığımız malzemeleri hemen gelin birlikte hızlıca motorun üstünde görelim. Şöyle üst bacak koruma montajımızı yaptık. Bakın hiçbir taşırma, yapıştırma malzemelerinden hiçbir taşıma veya hiçbir sapma yok. Birebir. Kalıbı da çok güzel bu arada ürünlerin. Şöyle alt koruma, alt bacak koruma montajımızı yaptık. Hemen burada yine GP Composite'den aldığımız tank pedin uygulamasını yaptık. Siyah ve nardo gri rengi var. Siyahın üstüne böyle beyaz Forza yazıları ve şöyle detaylarıyla birlikte çok hoş durdu. Nardo nardo olsaydı hem motorun rengi nardo hem kendisi nardo olsaydı biraz boğabileceğini düşündük. O yüzden motorun sahibi Ahmet kardeşim de gözüne bu hoş geldiğinden dolayı bunu tercih etmiş. Çok da güzel oldu uyguladıktan sonra. Şöyle bakar mısınız?
Hem bu tarafı koruyor. Hem şu şekilde yan taraflar, yani inip binerken motor ister istemez bazen ayaklar buraya sürtebiliyor. Bunları da koruyor parça parça, hem de estetik olarak çok güzel duruyor. Sonrasında basamak demiri uygulamamızı yaptık. Bu da çok hoş durdu. Ben kendi motoruma uygulamadan önce yine Nardo Gri bir Forza'nın üzerinde gördüm. Öyle hoşuma gitti. Kendi motoruma göre üretilmesini bekledim. Üretildiği anda gittim, aldım ve uygulamasını yaptım. Gerçekten Forza'da da çok yakışıklı duruyor. Sonrasında <clears throat> sele altı grenaj koruma plastiğimizin uygulamasını yaptık. Bu da çok güzel durdu. Burada ufak tefek çentikler var. Bunlar zaman içerisinde gider. Kırdıktan sonra fark ettiğimiz için kesip de motorun boyasını çizmek istemedik. Zamanla bu zaten yıkamayla vesaireyle süre içerisinde gider diye düşünüyoruz. Çok da göze batmıyor zaten. Böyle yakından detay aldığımız zaman göze geliyor. Egzoz koruma demirimizin montajını yaptık. Şu şekilde gördüğünüz gibi üzerine kutu içerisinden çıkan takozumuzu da uyguladık. Bu plastik, sert plastik bir parçadır arkadaşlar. Bunu bir arkadaşımız sormuş bana kendi motorumun videosunda. O parça bu parça sevgili arkadaşım. Buradan görmüş olursun bu videomuzu da izlersen eğer. Yine motorumuzun sol tarafına da aynı uygulamalarımızı yaptık. Üst bacak korumamız, alt bacak korumamız, tank petlerimiz, basamak demirlerimiz, sele altı grenaj koruma plastiğimiz. Arkadaşlar uyguladığımız aksesuarlar bunlar. Yapmanız gereken çok basit arkadaşlar. Videonun altındaki beğeni tuşuna basıp, takip et tuşuna basıp sonrasında da yorum yaparsanız olumlu olumsuz her türlü yoruma açığız ve elimden geldiği kadar da bugüne kadar her yoruma geri döndüm. Emin olun. Merak ettiğiniz konulara ister Instagram'dan DM'den ister YouTube'dan yorumlardan en kısa süreçte dönüşümü yapıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Tekeriniz düz bassın. Görüşmek üzere.